Günaydın Nursun.
Günaydın Tarducuğum.
Bugün Oğlak'ı çok iyi hissettiğimiz bir günle başlıyoruz.
Öyle Tardu. Bugün 22 Aralık 2025 Pazartesi günündeyiz ve Ay günün büyük bir bölümünde Oğlak Burcu'nda ilerliyor olacak. Biliyorsun Ay Oğlak Burcu'nda olduğunda daha ciddi, kontrollü ve sorumluluk sahibi bir hava esiyor atmosferde Tardu. Hayatlarımızın oğlak alanları iyice aktif hale geliyor yani.
Daha fazla bir şeyler başarmaya odaklı ve biraz da iş bakış açısıyla sorumlulukları yükleniyor olabiliriz.
Öyle. Duygular daha geri planda oluyor ve yapılması gerekenler, planlar, somut hedefler çok ön plana doğru geçiyor Tardu. Burada duygusal tatminden çok işlevsellik daha önemli bir durum oluyor.
Evet, geçen hafta biraz yeni ayın da öncesinde hani bazı konuların özellikle zihin boyutunda bir hazırlık evresinden bahsetmiştik.
Evet, evet.
Şimdi biraz daha artık somut çıktılar beklediğimiz, işe yarar bir şeye dönüştürmek istediğimiz kafamızdakileri bir haftadayız.
Ve sabah saatlerinde Oğlak'taki Ay, Balık'taki Satürn ile çok güzel bir bağlantı kuracak. Bir şeyleri daha iyi halledebilmek enerjisini ortaya getirecek. Duygularımızı bastırmadan ama bir taraftan da dağılmadan ilerleyebileceğiz.
Duygular mı?
<laughs> Ay Oğlak'tayken duygular mı, değil mi?
O ay Oğlak'ta biraz zor. Ya da daha sert ve daha katı bir şey de olabilir.
Evet. Biraz daha materyalist bir yerlerden de ele alacak olabiliriz. Ve gerçekçilik, sabır, dayanıklılık buralarda biraz daha kendi hükmünü sürecek olan enerjiler ve durumlar. Zor görülen konularda daha soğukkanlı bir biçimde yönetilebilir bir haftaya başlıyoruz.
Evet, geçen hafta da yeni ayın da biraz zaten Neptün'le ilişkisi de vardı.
Evet.
Keza Satürn'le de vardı ama işte orada bir toparlamaya çalışmakla dağılmak arasında çok fazla git gel yaşadığımız birkaç gün oldu.
Muallak. Evet, evet, evet.
Şimdi artık dediğin gibi biraz daha toparlama imkanımız olacak buradaki açıdan.
Topar olacak Tardu. Öğleden sonra da şöyle bir şey var. Günün akışında beklenmedik ama yapıcı etkiler söz konusu olabilir. Çünkü Oğlak'taki Ay Boğa'daki retro Uranüs ile güzel bir etkileşim yapacak ve alışılmış kalıpların dışına çıkan bir takım çözümler gelebilir. Pratikliği içinde barındıran yenilikler, küçük ama etkili yön değişiklikleri de söz konusu olabilir gibi düşünüyorum Tardu.
Evet, yani bu farklı metotları düşünebilmeyi, planlayabilmeyi Uranüs açısı daha imkanlı hale getiriyor.
Hı hı. Evet. Çok destekliyor.
O açıdan tabii farklılıklara da açık olmak önemli burada.
Getirecektir diye düşünüyorum.
Yani bu aklımıza gelir, ya o işte hiç daha önce yapmadığım bir şey deyip geçmek yerine bugün denemek ilginç sonuçlar verebilir.
Evet. Bir dene bakalım.
Daha faydalı olabilir.
İşleyebilir. Akşam üstüne doğru Tardu yine Oğlak'taki Ay Balık'taki Neptün ile bir kontak yapacak. Hiç fena bir kontak değil. Ve burada duygusal ton yumuşak aslında. Bir şeyler tamamlanacak ama yeni bir şeyin başlangıcı için hani demiştik ya yaydaki yeni ayda yavaş yavaş bir yeniliğe doğru gidiyoruz. O tonda bir yerdeyiz.
Evet.
Evet, bir enerjiler, bir sezgisel bir kabulleniş var. Enerjiler bir şeyleri tamamlıyor. Kendi içimizde tamamlıyoruz ama yeni bir şeye doğru gittiğimizi de anlatan güzel, yumuşak enerjiler.
Özellikle yeni ay civarı, yeni aydan önceki günlerde de biraz sıkışmışlık enerjisi vardı. Hem bir şeylerin kapanması, artık toparlanması ve bitmesi isteği vardı.
Evet, evet.
Hem de bir yandan yeni bir şeylere başlama isteği beraber. O yayın sabırsızlığı ve hareket isteğiyle.
Hı hı.
Ama tabii kapanırken çok mümkün olamamış olabilir. Şimdi hadi şunları da halledelim de artık başlayalım şu başlamamız gereken işlere.
O da var, evet.
Şu gereklilikleri bir sonlandıralım. Esas yapmak istediğimiz şeye gidelim gibi de bir tema getiriyor olabilir hayatımıza.
Olabilir Tardu ve 18:51 itibariyle uydumuz Ay Kova'ya doğru geçiş yapacak Tardu ve atmosfer belirgin bir biçimde bir değişikliğe uğrayacak.
Keza Kova'nın da tabii bir Satürn burcu olduğunu unutmuyoruz.
Unutmuyoruz.
Orada da bir o kadar ciddiyet var.
<laughs> Var var Tardu ama biraz daha böyle insancıl bir enerji yani.
Evet, evet. Kesinlikle hümanist bir tema var.
Kesinlikle.
Oğlak gibi böyle daha lider ve hani kazanma ve hırs gibi değil.
Değil mi? Daha maddede değil yani.
Herkes için. Evet.
Evet. Akşam saatlerinde Ay Kova'ya geçince Kova'daki Plüton ile Ay kavuşum yapıyor. Bu enerji de gerçekten oldukça güçlü bir enerji. Güçlü farkındalıklar yaratabilir ama genel olarak kendimizi çok böyle harika, şahane hissedemeyebiliriz. Belki içsel anlamda çok sert bir takım fark edişler, uyanışlar yaşayabiliriz.
Duygusal reaksiyonlarımızın daha derin bir takım belki üzeri örtülmüş konulardan gelip dışa vurulması Ya da en azından bunun ihtiyacı içinde olabiliriz.
Söz konusu olabilir.
Normalde tabii Plüton gibi bir gezegenin yanında bizim ufak ayımız çok böyle aciz kalabiliyor.
Aciz kalır.
Yani tabii bu arada biz astrolojide onu da hatırlatalım izleyenlere. Plüton fiziksel olarak küçük bir gezegenimiz ama astrolojide etkisi çok büyük bir gezegen.
Etkisi büyük.
Sembolizmi çok derin ve derin güç sembolizmi var. Dolayısıyla ayın onun yanında çok böyle bir etkili olması zor sembolik açıdan. Daha kapanıyor ve orada kendimizi baskı altında da hissediyor olabiliriz.
Günün genelinde sabah ve öğleden sonraya kadar daha kontrollü ilerleyebiliriz bugün. Ama akşam saatlerinde daha keskin enerjiler var, daha baskı kuran enerjiler var. Bunları da hissedebiliriz.
Nursun, ülkemize gelecek olursak neler söyleyebiliriz?
Daha çok ikili ilişkiler, birlikte hareket ettiğimiz ülkeler olabilir. Yani müttefik olduğumuz ülkeler olabilir. Diğer yandan anlaşmaları ilgilendiren konular olabilir. Diplomatik temaslarımız, hukuki süreçler üzerine olan bir alanda uydumuz ay ilerleyecek ve gün geneline yayılacak çok dikkat çekici de bir etki söz konusu olacak. Bu yaydaki Merkür ve Türkiye'nin Uranüs'ü arasında olacak ve burası sert bir etkileşim tarzı. Beklenmedik bir takım haberler alabiliriz. Bu hukuksal alanda da olabilir, yurt dışı ile ilgili konularda da olabilir, basın, yayın bu alanlarla da ilgili olabilir.
Dediğin gibi yani beklenmedik bir takım açıklamaların olabileceği bir gün olmakla beraber bu açıklamalar eğitim konularıyla, iletişim konularıyla ilgili sonuçlar doğurabilir. Keza yakın komşularımızla da ilgili bir takım açıklamalar yapılıyor olabilir.
Belki buralarda sürpriz kararları duyabiliriz basından, medyadan.
Evet, yani beklenmedik ve ani bir takım gelişmeler içerisinde olacağı söyleyebiliriz.
Bazı ani yön değişiklikleri potansiyelini de görebiliriz bugün Tardu. Başka bir etki de aslında yine Türkiye'nin stratejik hamlelerinin çok görünür olmasını mümkün kılacak bir takım etkiler iç politika dengesinde de olabilir ve bu iç politika dengesinin de dışa yansıması şeklinde görebiliriz. Ve saat 18:51 itibariyle uydumuz ay Kova'ya geçiyor dedik. Kriz yönetimi, ortak kaynaklar, finans, stratejik meseleler ve perde arkası güç dengelerinin daha çok ön plana çıkacağını gösteren de bir göksel işaret vardı.
Gün içinde yapılan açıklamaların biraz arkasından yönetilmesi gereken bir krize dönüşmesi olasılığı da mümkün olabilir. Nursun, haftaya başlarken bir tavsiyeni alırım.
Alır mısın?
Alırım.
<laughs> Tamam.
Ve Tardu, bugünün enerjisiyle kontrol ettiğini sandığın şeyler akşam saatlerinde seni özgürleştirmek için çözülecek olan şeyler. Emin
Kontrol ettiğimi sandığım şeyler var mı bilmiyorum ama düşüneceğim.
ol. Düşün Tardu.
Görüşürüz.
Görüşürüz.